Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle beraberiz. Bugün farklı ilanlarımız var. Yine güzel ilanlarımız var. bir milyon yedi yüz elli binden başlayıp yukarıya doğru giden ilanlarımız olacak. Bu arada hemen hatırlatmış olayım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, efendim eğer destek olmak isterseniz de katıl butonuyla destek olmayı unutmayınız. Sizlerden istediğimiz tek bir şey var. Bu kadar emeğin karşılığında bir abone olmanız. Sizlerden istediğim şey bu. Bununla beraber de eğer e, kendi ilanlarınız varsa, satılık yerleriniz varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Eğer uygun ortam, şartlar oluşursa beraberce orayı e, satar ya da kiraya verebiliriz dostlar. E, hemen ilanımıza başlayalım o zaman. İlk ilanımız Muğla Yatağan'da bir milyon yedi yüz elli bin lira olan bir yer. Toplamda iki yüz yetmiş altı metrekare arsa içinde satılık üç artı bir müstakil ev. Şurası bakın. Muğla ili Yatağan ilçesi Hacı Bayramlar Mahallesi'nde köy içindedir. iki yüz yetmiş altı metrekare bahçe içerisinde tapuda işli iki katlı üç artı bir yüz on metrekare civarında ev var. Alt kat depo. Ee, evde kiracı var. Satılınca çıkacaktır. Yatağan yaklaşık on sekiz kilometre. Haftanın iki günü büyükşehir dolmuşlarının servisi vardır. Müşteri memnuniyeti için alıcıyı ve satıcıyı bir araya getirerek pazarlık imkanı sağlıyoruz. Ee, denmiş burada. Evet. Denmiş. Şimdi şöyle resimlere bakalım. Bakın köşedeki parselde burası. Ev yeri burası. Bahçe alanı burası. Evin bahçe alanı. Evet, köşe bir yer. Zaten kendine göre bakımlı bir yer gibi gözüküyor. Evet, burası evin iç kısmı, odaları. Burası üst teras kısmı, üstü kapanmış. Burası mutfak. Burası yol, e, efendim başka bir oda, diğer odalar. Gördüğünüz gibi mutfak kısmı. E, evin de bahçesi de var. Yeteri kadar var gibi geldi bana. Bahçe alanı. Yani burada oturulabilir bir yer görüyorum ben şu an. Yatağın e, dediğimiz kısmın evet şu kısmında bulunuyor. Tepeden baktığımız zaman yer buralarda bir yerde. Peki yatağın merkezi de şurada. Hemen nasıl gidilirden bir bakalım. Nasıl gidilir? Hemen şöyle e, yirmi dakika yatağına mesafe. yirmi dakika mesafede. Milas'a olan uzaklık kırk dört dakika mesafede. E şimdi Hacı Bayramlar falan varmış burada yer olarak. E, tüm ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz yer Yatağan yirmi dakika yaklaşık uzaklıkta. yirmi dakika gibi bir uzaklıkta. Değerli dostlar, buradan denize hoplamak isterseniz bir saat on beş dakika. Bu taraftan da geldiğinizde bir saat on beş dakika denize olan uzaklık. Güllük tarafına gitse orası da yaklaşık bir saat on beş dakika mesafede. Yerin konumu da aha da burası. Yerin konumu burası. Evet. E şimdi bakalım, emlak endeksi hiç bakmıyoruz ya. Bu ara bir bakalım. Emlak endeksinde burada e, giderek bir yükselme söz konusu. Bir yılda yüzde otuzluk bir değişim olmuş emlakta. Evet. üç artı bir. bir milyon yedi yüz elli bin lira burası. Pazarlık yapılarak bence alınabilir. Efendim, e, tadilatta da çok ihtiyacı yok gibi geldi bana. Telefon numarası beş yüz beş beş yüz kırk elli yedi yirmi, beş yüz beş beş yüz kırk elli yedi yirmi telefon numarası. <coughs> Evet, bu da diğer bir ilanımız. Bu da bir milyon yedi yüz elli bin lira ve Çanakkale Çan'da bir yer. sekiz yüz metrekare. seksen üç metrekare de ev var içerisinde. Aslında metrekaresi iyiymiş buranın. Yüksek bir metrekare. Efendim, seksen üç metrekare iyi durumda taş ev. Daha üç ay evvele kadar içinde aile yaşıyordu. Şehre göç ettiler, boşalttılar. Evimiz iki katlı, alt katta ahır olarak kullanılmış. Burası temele zarar vermeden derinleştirilebilir, oda haline getirilebilir. Bu evin her türlü tadilatını sağlayabiliriz. Muhteşem manzara, köyün son evlerinden hem yatırımlık hem yaşamlık. Daha büyük bahçe ya da ikinci bir ev yeri isterseniz hemen yanındaki yedi yüz doksan beş metrekare arsada satılık, orası da diyor bir milyon iki yüz elli bin lira. <clears throat> Şimdi buranın konumunu ben merak ettim. Konumuna bir bakalım. Nedir ne değildir. Şimdi geldik İstanbul'dan beş saat mesafelik bir yer. Efendim konumunu aldık. Şimdi ee, yakında baktığımız zaman Çan şurada. Çan'a olan uzaklık yaklaşık yirmi beş ile otuz dakika arasında gibi diyebiliriz. Çan'a olan uzaklık buranın. Çanakkale'ye olan uzaklık ise elli dakika. elli dakika mesafede. Ezine'ye olan uzaklık elli altı dakika mesafede. Ama Çanakkale, Çan'a olan uzaklık yirmi ila yirmi beş dakika uzaklıkta. Ve buranın baktığımız zaman etrafında öyle bir Kızılcık Parkı varmış. Şurada doğal park. O da şu. Yani bu parka olan uzaklık neymiş bir bakalım şöyle. Efendim biraz detaylı bir bilgi verelim sizlere. Kızılcık Park şurada yani. Yakında bir park yani. beş dakika mesafedeymiş buraya.
Efendim burada hemen e, üzerine geldiğimiz zaman görebiliyorduk. Ne oldu? Nereye kayboldun sen? Evet. Evet şurada. Heh. E şimdi park dediğimiz yer de burasıymış. Buraya beş dakika mesafede, bence güzel gezmelik. Ara sıra gidip kafa dinlemek. Bakın burada şey de var. Yeme içme yeri falan da var. İyi aslında, güzel çardakları falan da var. Size bura hakkında da bilgi vermiş olalım yani. Bu parka beş dakika mesafedeymiş burası değerli dostlar. Evet, ee, Çanakkale Çan'da bir yer. Daha içeriği gezmedik değil mi? Şöyle bir bakalım. Bura bahçe alanı. Ee, ev bu. Bahçede evet, evin yeri burası. Şurası ev. Dışarıdan da güzel görünüyor yani, onu da söyleyeyim. Taşı falan iyi gibi geldi bana. Efendim. Sağdan soldan açtık baktık. Evin iç kısmı aa iyi. Güzel. Yani evet, oturulabilir bir vaziyette. Burası biraz hafif meyilli. O kadar yani, yoksa öyle bir anormal bir durum ben göremedim şahsen. İçi falan yapılı. Oturulabilir bir vaziyette duruyor. Bir de metrekaresi de yedi yüz elli beş metrekare, bir milyon yedi yüz elli bin lira. Telefon numarası beş yüz otuz iki yüz on iki elli dört yirmi dört, beş yüz otuz iki yüz on iki elli dört yirmi dört buranın telefon numarası. Evet, Sakarya Hendek'te bir yer. Burası iki yüz altmış dokuz metrekare açık alan demiş. Eğer e, yerle beraberse burası üç yüz altmış dört yüz metrekare ama acaba bu açık alanın içerisinde mi bu ev? Onu bir sormak lazım. Efendim Sakarya Hendek'te iki milyon iki yüz elli bin kaçmaz denmiş. Bunun için detaylı bilgi için arayın demiş. Bir bakalım şöyle. Dışarıdan güzel görünüyor. Bakın sağdan soldan iyi görünüyor. Allah var. Sıkıntısı yok gibi. Evin iç kısmı da o güzelmiş mesela koridor. Uzun bir koridor. Mutfak kısmı. Burası oturma odası. Tavan tahtası çok hoş. Efendim burası bir başka oda. Yatak odası, banyosu, lavabosu ve o yeşil. Yeşil içine çekiyor burada adeta insanı. Yeşillik bir yer. Burası biraz tepede bir yer herhalde galiba. Buradan baktığınız zaman evet, yani güzel yeşillikler içerisinde hoş bir yere benziyor, onu söyleyeyim. Yer de şurası, bak elle gösteriyorum şurası. Yer burası. Buralarda da evler de var yani. Evler var. Evet. Yer burası. Evin içi de gayet hoş ve güzel. iki milyon iki yüz elli bin lira Hendek'te. Hendek, Hendek bakalım. Ee, İstanbul'dan mesafesi neymiş? Aşağı yukarı iki buçuk üç saat.
Bence iki buçuk saatte gidilir. Trafik falan var şu an. İki buçuk saatte gidilebilir. E şurada bak trafik var. İstanbul trafiği. Ah. İki saatte bile gidersin buraya. Bu İzmir'e bir saat on dakika. Sakarya'ya olan uzaklık ise kırk üç dakikada Sakarya'dasın. Hendek'e, Hendek'e oranı buranın yarım saat. Yarım saatte Hendek'tesin. Yarım saatte Hendek'tesin. E yukarıya geldin Akçakoca'ya bir saat otuz üç, hiç oralara bakmaya gerek yok. Sapanca'ya bir saat ama Hendek'e e, olan uzaklık efendim Hendek yarım saat kırk dakika uzaklıkta. Şuralarda tabi alengirli böyle girintili çıkıntılı yollar mevcut ama yer mevki bence güzel. Mevki böyle havadar, içi de güzel. iki milyon iki yüz elli bin lira. Bence detaylı bilgi için arayabilirsiniz. Telefon numarası beş yüz kırk bir yedi yüz yetmiş dört doksan dört on dört, beş yüz kırk bir yedi yüz yetmiş dört doksan dört on dört buranın telefon numarası. Burada Manisa Salihli'de bir yer efendim. üç yüz yirmi yedi metrekare arsa içerisinde bir artı bir yapı varmış. yetmiş metrekare. E şimdi e, yolunda arsa içerisinde bir artı bir müstakil evimiz içerisinde kullanılabilir haldedir. Mutfağı, V C banyosu kullanıma hazırdır. Dairemizde e, şebeke elektriğimiz vardır. Su aboneliği yoktur. E, isteğe bağlı su aboneliği alınabilir. Bahçemizde çeşitli meyve ağaçları vardır. Kuyu suyuyla suya sulanmaktadır diyor. Yerimiz sit alanı olarak geçmektedir. Sit alanı olarak geçmektedir diyor. Efendim şimdi e, şöyle bir sağdan soldan bakalım. Burası bahçe alanı. Gördüğünüz üzere burası da bahçe. Buralarda. Evet, ev burası, yer burası. Kırmızıyla gösterilmiş. üç yüz yirmi yedi metrekare alanlı bir yer. Peki heh, burada e, daha detaylı efendim çekilmiş. E, şurada yerimiz şurası bakın. Şurası. Yani ama bakın parseller çok düzenli ayrılmış. Dümdüz bir yer. Severim ben böyle yerleri. Bakın yer de şurada. Heh, bakın kırmızıyla gösterilmiş yer burası. Evet. Yani şu yer dahil değil. Şuradaki kırmızı olan yer. Yani şurası dahil. Şurası. Şu ev var. Bir de bu kırmızı olan yer. Evet. Evin iç kısmı bu şekilde. E, gayet düzgün, bir sıkıntı gözükmüyor. Evin iç kısmı kullanılabilir bir vaziyette. Güzel. Odaları da iyi. Sıkıntı yok. Banyo lavabosu hoş. Dışarıdan bakıldığı zaman iyi. Sadece bir biraz bir temizlik yapacaksınız. O kadar. Manisa Salihli'de bir yer burası. Ee, efendim yerde şurada yani Sart denen mevkide, mevkide burada olan bir yer. Salihli de buradaymış. Manisa Salihli. Efendim.
Şimdi şöyle bunu buradan alalım. Şöyle yapalım. Burası Salihli'ye olan uzaklık sekiz on dakika, yani yedi sekiz dakikada Salihli ile çok iç içe olan bir yer. Yani Salihli direkt diyebilirsiniz. yedi sekiz dakikalık bir mesafede olan bir yer, yakın yani. Yani İzmir'e buradan bir saatte İzmir'e gidebiliyorsunuz dostlar. Bir saatte İzmir'in içerisindesiniz gibi gözüküyor. Evet. Ya bir de emlak endeksine bakalım şuranın neymiş. Oo, burada artış yüzde kırk artış olmuş bir yıl içerisinde. Efendim Ekim ayı itibariyle otuz üç bin sekiz yüz yirmi üç metrekare fiyatı buradaki yerlerin efendim iki milyon iki yüz yetmiş bin lira. Bunun üzerinden de pazarlık yapıp alınabilir. Telefon numarası beş yüz altı üç yüz yirmi üç seksen beş sıfır dört, beş yüz altı üç yüz yirmi üç seksen beş sıfır dört. Antalya Korkuteli'nde bir yer burası. Ee, şuraya okuyalım. yüz iki metrekare arsa içerisinde iki artı bir doksan metrekareye beş yaşında panjurlu kerpiç olan sonradan betonarme yapılmış ev. Evet. Yani ev bu içe, burada küçük bir bahçe alanı söz konusu efendim. Ee, evde şurası dışarıdan gördüğünüz gibi. Evin iç kısmı, lavabosu, mutfağı, odaları, efendim yatak odası, odası falan filan. Evet, yani güzel, butik, temiz, oturulabilir bir ev. Hatta bu buraları boşaltmışlar, doluymuş. Kaça artı kaçtı? Bu iki artı bir. Yani temiz, çatısı yapılmış, sıfır gibi bir yer. Şurada bahçe alanı. Buraya iki, iki bin üç yüz, iki milyon üç yüz bin lira istenmiş buraya. Ee, yerin mevkii de, mevkii de şurası. Evet. Ee, Yeşil Yayla denen yerdeymiş. Nasıl gidilirden bir bakalım. Nasıl gidilirden baktığımızda şöyle geldik. Antalya'ya olan uzaklık ne kadar? Bir saat. Antalya'ya olan uzaklık bir saat uzaklıkta burası. Evet. Gerçi burada eczane falan da var. Yani ilkokul, ortaokul tüm ihtiyaçlarınızı gidereceğiniz yerler burada mevcut. Yani Antalya'da bir, bir buçuk saat uzaklıkta olan bir yermiş burası. Erguvan Süt Fabrikası varmış. Efendim Yeşilyayla Göleti varmış. Ya gölette burası şöyle. Yani öyle aman aman da büyük bir yer değilmiş. Evet.
Durum bu efendim. Ee, aa, burada video da varmış. Videosuna da bir bakalım. Evet, e, yerin videosu. Şöyle hızlıca bir dolaşalım. Yani bahçede yine böyle adım atacak bir yer mevcut. Yani böyle çıkıp hava alacağınız bir yer var bahçesi. Efendim evin içerisine girdiniz. Hop, evin içerisinde sizi salon karşılıyor. Hem bahçeden hem dışarıdan giriş. Şurada da mutfak var. Salonla mutfak bitişik gibi, aslında ayrı da sayılır. Şu yan tarafta bir oda mevcut. Dışarıdan görüntü. Yani hmm, şöyle mutfak, banyosu. Efendim. Evet. Yani bir oda daha mevcut burada anladığım kadarıyla. Evet. Evet. iki milyon üç yüz bin T L denmiş buraya. Onu söyleyelim size. iki milyon üç yüz bin T L. Korkuteli, Antalya Korkuteli'nde. Telefon numarası beş yüz otuz beş beş yüz kırk dokuz elli dokuz elli dokuz beş yüz otuz beş beş yüz kırk dokuz elli dokuz elli dokuz. Evet, gelelim Kütahya Merkez. Kütahya Merkez'e gidelim. Ee, emsali olmayan yerleşim güzel yurt hobi bahçeleri müstakil tapulu denmiş. Ya burada da müstakil tapu diyor. Bu önemli. Tüm altyapı üst yapı tamamlanmış. Kanalizasyon, su, elektrik, parke tamam. Çevre temizliği, teller, mescit, çocuk oyun parkı, basketbol, futbol sahaları var. Ev özellikleri dış cephe e, kayrak taşından yapılmış. Tek katlı altmış metrekare, yatak odası, Amerikan mutfak, bahçeye bakan veranda, bahçe içinde bir adet depo, bahçe etrafı komple kalıp beton duvar ile uygulanmıştır diyor. Ev uzun zamandır kullanılmadığından duvarlarda alçı sıva tadilat işlemi gerekli. Bu sebeple fiyat emsallerine göre uygun da tutulmuştur denmiş. Evet, açık yüreklerle söylenmiş, teşekkürler. Ev kutu gibi bir ev. Bakın. Dışarıdan çok güzel duruyor. Onu söyleyeyim ben size. Bahçesi falan da hoş. Vay, çok güzel. Hmm. Mutfağı falan. Burası yapılırken hmm, zevkle yapılmış gibi geliyor ben. Yerlerdeki bu görmüş olduğunuz e, karolar. Bu e, mutfak da aynı şekilde beyaz. Burası aynı zamanda salon. Efendim, burası diğer bir oda. Başka bir oda. Burası banyo lavabo kısmı. Efendim, burası da verandası. Dışarıdan verandası. E, önünde de ufak bir bahçesi. Zaten şurada bahçe alanı da mevcut. Efendim güzel yani. Güzel. iki milyon üç yüz bin lira. Yani o da neredeymiş? Şurada. Efendim Tavşanlı'yla Kütahya arasında şurada bir yer. Kütahya'da yakın bir yer. Tavşanlı'ya da yakın bir yer yani. Burası. Yoncalı da var. Kaplıcalılar Yoncalı'da vardı galiba değil mi? Kaplıca. Bilenler bilir. Kütahya kaplıcalarıyla da meşhur yani.
iki milyon üç yüz yetmiş beş bin lira. Telefon numarası beş yüz altı dört yüz otuz altı sıfır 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 altı, beş yüz altı dört yüz otuz altı sıfır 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 altı. Ve Aydın Kuyucak Horsunlu Kurtuluş Mahallesi iki milyon beş yüz elli bin T L. E, tek tapu dört yüz elli beş metrekare ev. E, Aydın Kuyucak'taymış bu. dört yüz elli beş metrekare ve ev daha düzgün duruyor. Tek tapulu, bahçeli, köşe başı konumda dört yüz elli beş metrekare arsa ve arsa içerisinde elektrik ve su altyapısı mevcut, yerleşim yeri içerisindedir. Geniş bahçesi, huzurlu bir yaşam alanı var. Mimarisiyle görenleri büyüleyen bu taş ev hem yaşamak hem de yatırım için güzel. Şehrin gürültüsünden uzak demiş. Ev iç kapıları, mutfak dolapları takılacaktır demiş. Bu önemli bir not. Bakın ev yeni. Sağından bakıyoruz, solundan bakıyoruz efendim. Ee, evin sağından solundan baktık. Evet, ev güzel. Evin iç kısmı burası, dışarısı. Evin iç kısmı ile ilgili bir görüntü mevcut mu? Şöyle biraz ileri alayım. Heh. Şuralarda bir görüntüler. Heh. Evin iç kısmında şunlar var. Evet, burası bir odası. Diğer bir odası burası. Yani bu kapılar takılacağı söyleniyor. Mutfağın takılacağı söyleniyor. Burada evet, burası da dış kısmı. Banyo lavabosu. Efendim burası şu şekilde içeriye giriş. Aslında şuraya bir balkon da yapılabilirmiş. Biraz daha yakın dışarı çıkarılıp yapılabilirmiş. Ama ev yeni ve güzel. Hoş yani. Beğendim. Aydın Kuyucak iki milyon beş yüz elli bin lira. dört yüz elli beş metrekare alan içerisinde. Efendim yerde şurada Aydın. Yerde burada Kurtuluş denen mevki. Sağlık meselesine bir bakalım. Burada hmm, sağlık ocağı falan var mı? Yani bunu bastık ama hemen çıkmıyor işte. Evet, hemen çıkmıyor. Neyse, heh, şurada çıktı. Ee, burada okul var. İlkokul efendim, ilkokul mevcut. Ve aynı zamanda burada e, bir de sağlık ocağı, sağlık evi de mevcutmuş. Burada en yakın alana bakalım. Ne kadar kilometre? Efendim şunu aldık. Şöyle geldik. Ee, şöyle. Nazilli'ye uzaklığına bakalım. Nazilli e, yirmi üç dakika. Ya yirmi dakikada Nazilli de büyük bir ilçe biliyorsunuz zaten. yirmi dakikada Nazilli'desiniz buradan.
Evet, iki milyon beş yüz elli bin lira. Telefon numarası da beş yüz kırk iki yedi yüz seksen iki on dokuz seksen beş, beş yüz kırk iki yedi yüz seksen iki on dokuz seksen beş. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yurt içinden yurt dışından tüm izleyen dostlarıma selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Unuttuğum varsa içinizde, bazen mesajlarınıza dönemediğim varsa e, onlardan e, özür diliyorum değerli dostlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, zaten beni sürekli izleyen dostlar aboneler ama diğer yeni gelenler varsa e, emek karşılığında istediğimiz tek şey abone olmanız. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.